Müslüman bir lokma bir hırka mıdır?
İşte bir lokma, bir hırka dendiğinde Afganistan meydana geliyor. Efendim, Libya meydana gelir, Irak meydana gelir, Suriye meydana gelir. Kan akan her yer meydana gelir. Çünkü senin bir lokman var, bir de hırkan var. Adamın neyi var? Tankı var, topu var, atom bombası var. Allah ne diyor? Düşmanınızın silahıyla silahlanın. Sen lokmayla, hırkayla baş edemeyeceğin belli. O zaman işte gelip seni çöküyor ve eziyor. Allah'ın emrini yerine getirmiş olmuyorsun. Allah ayette diyor bak, besili atlar hazırlayın. Hazırlanın. Besilat yani vasıta. Yani orada kastedilen odur. Her türlü imkanla teçhiz olun ve üstün olun diyor. Düşmandan daha güçlü olun. Sen gerek yok diyorsun. İşte gerek olmayınca da bu olur. Hatta Allah diyor ki silahlarınızdan da ayrılmayın. Namaz kılarken bile nöbetleşe dikkat edin diyor. Adam hiç umursamıyor. Oho, düğün peşinde, nişan peşinde, ticaretin peşinde, nargile içiyor falan. O zaman işte facia geliyor. Olmaz. İttihat İslam savunulacak ve Müslümanlar birlikte hareket edecekler. Münafıklar da diyor ki ya diyorlar sinemaya gidin, tiyatroya gidin. Ahlaksız adam. Orada karşında adam öldürülüyor. Müslüman çoluk çocuk öldürülüyor. Sen sinemada keyif yaparken, tiyatroda keyif yaparken orada Müslümanlar mahvediliyor. Hayır, gideni ben kınamıyorum. Ama aktif, faydalı olan bir Müslümanı, Müslümanları ölümden kurtarabilen adamı sen sinemaya teşvik edip oradan çekersen, onu kurtarma gücünden uzak tutarsan alçaklık yapmış olursun, o cinayeti benimsemiş oluyorsun. Ve cinayete teşvik etmiş oluyorsun. Ve bizzat katil hükmünde oluyorsun. Çünkü adam diyor ki ben diyor cinayet işlerken o adamı uzaklaştırabilirim. Adam ne diyor? Yok diyor, uzaklaştırmana gerek yok. Gel seni sinemaya götüreyim. Öldürüyorsa öldürsün diyor. Bu çok büyük bir ahlaksızlıktır. Ama adam der ki bak der şimdi Müslümanlardan daha güzel bir topluluk meydana getirdik. Daha güzel Darwinizme karşı mücadele yapıyoruz. Daha güzel iman hakikatleri anlatıyoruz. Daha güzel Kur'an mucizeleri anlatıyoruz. İngilizlerin devletiyle daha mükemmel çalışma yapıyoruz. Efendim, Rumiliğe karşı daha etkili mücadele yapıyoruz. Homoseksüelliğe karşı daha etkili mücadele yapıyoruz. Müslümanların birlik, beraberlik içinde olmaları için muazzam bir faaliyet içindeyiz. Çok etkiniz, üstünüz, açıkça da görülüyor. İttihat-ı İslam için var gücümüze gayret ediyoruz. Değil mi? Ha, o zaman Müslümanlar sana katılır. Sen ne diyorsun? Katılmanıza gerek yok, dağılın diyorsun. Ve ahlaksız. Ne dediğimi yapıyorsun. Yani ne mükemmel bir topluluk meydana getiriyorsun.
Ne de diğer Müslümanlara kurtuluş imkanı veriyorsun. Desen biz hazırladık, iyi bir güzel topluluk hazırladık, siz de gelin hep beraber katılın diyebilirsin. Sen ne diyorsun? Dağılın hepiniz diyorsun. Sonra işte Müslümanlar da rahatça öldürsünler diyorsun. İşte münafık ahlaksızlığı şiddetli olduğu için karşıda çok şiddetli oluyor. Çok şidittir münafık. Yani ahirette de dünyada cezası muazzamdır. Allah tarafından bela verilir bunlara.